Merhaba, ben Dilara.
Ben Eylül.
Ben Umut.
Ben Onur.
Ben Berk.
Ben İkbal.
Ben Beste.
Ben Ulaş.
Ben Fatih.
Ben Selin. Biz üç yüz elli sekiz Magnetech Imperium'uz.
Başarı. Başarı nedir?
Başarı bizim için aslında öğrenmek ve öğrentilerimizi hayata geçirmekti. Başarının sadece ödül almak olmadığını biliyorduk. Takım içinde pek çok şey deneyimlediğimiz doğru. Fakat bunların takım içinde kalmasını istemedik. Türkiye'den, Brezilya'dan ve İsveç'ten takımlarla görüntülü konuşarak fikir alışverişinde bulunduk. Sınırlarımızı genişleterek robotiği bilmeyen insanlara da ulaştık. Birçok okulda çocuklara robot oyunları ve STEM etkinlikleriyle robotiği anlattık. Tüm dünyayı kasıp kavuran Covid on dokuz takımımız için de zorlu bir süreç demekti. Buna rağmen çalışmalarımızı mümkün olan en iyi şekilde devam ettirdik. Magnetech News adlı çalışmamızda sosyal medyada güncel teknoloji haberlerini paylaştık. Maskeler hazırlayarak sağlık çalışanlarına ulaştırdık.
Bu seneki robot oyundaki stratejimiz tüm görevleri en az çıkışla ve alabildiğimiz en yüksek puana tamamlamaktı. Yaptığımız görev kombinasyonları bize büyük bir zaman kazandırdı. Robotlarımızı iyice küçülttük ve yere yaklaştırdık. Robotlarımızı da yerden kazanmak için büyük motorları dik konumlandırdık. Kollara güç aktarımını dişi çark sistemiyle sağladık. Robotumuzun tasarımı sayesinde kol giriş çıkışları kolaylaştı. Robotlarımızda iki büyük ve iki küçük motor vardır. Yazılımı kolaylaştırmak için üç ayrı sensör ve bir touch sensör kullandık. Tıpatıp aynı tasarıma sahip iki robotumuzun olmasının temel sebebi ise iki ayrı kodlama dilimizin olmasıdır. Bunlar Python ve Mindstorm E V üçtür.
Bu sene yazılımda Mindstorm dilinin yanında Python dilini de kullandık. Python dilini kullanmadaki amacımız gelişen makine diline yavaş yavaş ayak uydurmak istememizdi. Makine dilleri arasında Python'ı seçmemizin nedeni ise kullanımının daha yaygın ve basit olması.
Peki ya ParkTech projemiz?
Projemizi çocuk oyun alanları üzerine yoğunlaştırdık. Sorun tespiti yapabilmek için park alanlarındaki ebeveynlere anketler yaptık ve üç sorun belirledik. Ulaşım, güvenlik ve hava koşulları. Bu sorunların çözümüne yönelik ParkTech projemizi geliştirdik. ParkTech, çocukların hem ilgilerine hem de gelişimlerine uygun oyuncaklarla donatılmış hareketli bir tırdır. Oyun alanlarının bir tır içinde olmasıyla ulaşım sorununu çözmüş olduk. Tırın girişinde Q R kod ile çalışan sistemimiz sayesinde güvenli girişi sağladık. Tırımızın açılabilen brandaları sayesinde olumsuz hava koşullarına da önlem aldık. Tırın gideceği yeri ise mobil uygulamamıza gelen taleplere göre belirlemekteyiz. Süreçte çocuk gelişim uzmanları ile de görüşmeler yaptık. Çocukların ilgi ve seviyelerine uygun on çeşit çocuk oyunu belirledik. Çocuk parkı üreticisi Polfisan firması ve tırın kasa tasarımı için Çarsan firması ile de görüştük. Bütün araştırmalarımız ve görüşmelerimiz sonucunda Samsun ve Kayseri Belediye Başkanlarından uygulama talepleri aldık.
Magnetech Imperium olarak çalışmalarımız bu şekildeydi. Teşekkürler.